Merhabalar, ben Düzce Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden Mustafa ÖZATİK. Sizlere ben ve ekip arkadaşlarımın hazırlamış olduğu bitirme projemiz olan termoforming makinesi hakkında bilgi vereceğim. Termoforming şekillendirme için kolay ve ucuz bir yöntemdir. Üretilecek ürünün yüzeysel olarak her detayını verebilirsiniz. Prosesin sonucunda yapılacak başka bir işleme ihtiyaç duymaz. Ham madde olarak levha haline getirilmiş olan termoplastik kullanılır. Bu termoplastiğin tutucularıyla sabit kalması sağlanır. Daha sonra ısıtılmaya geçilir. Şekillenmeye uygun sıcaklığa gelene kadar ısıtılmalıdır. Yumuşayan levha kalıbın üzerine yerleştirilir. Kalıbın şeklini iyice alması için vakum uygulanır. Vakum işleminin ardından soğuyan termoplastik sertleşir, kalıptan çıkartılır ve ürün oluşmuş olur. Bizim ekip olarak amacımız bu prosesi sağlayacak makineyi üretmek oldu. Ayrıca bu makineyle Düzce Üniversitesi öğrencilerine termoforming üretimini uygulamalı olarak göster- görmelerini istedik. Bu sayede daha kalıcı bir öğrenim sağlanmış olacağını düşünüyoruz. Tasarıma literatür taraması yaparak başladık. Piyasada var olan makineleri inceledik. Uygun maliyetli ve kolayca hayata geçirebileceğimiz bir makine yapmak istedik. Gerekli bilgileri topladığımızı düşündüğümüzde tasarıma başladık. Gövde, vakum sistemi, ısıtıcı sistem ve hareket sisteminin nasıl olacağını tasarladık. Gövde çelik profillerden oluşuyordu. Vakum sistemi için ise dikdörtgen prizma şeklinde bir sızdırmaz havuzu, havuzumuz vardı. Havuzun üst kısmında delikler açıl, açılacaktı ve bu vakumun dengeli dağılımını sağlayacaktı. Alt tarafta ise vakum motorunun bağlanması için bir deliği vardı. Isıtıcı sistemin kurulacağı yer için bir blok tasarlandı. Blok içine ısıtıcı rezistans yerleştirilecekti. Hareket sisteminin pnömatik sistemle yapılması gerektiğini düşündük. Böylelikle pnömatik sistem için pistonlar tasarıma eklenmiş oldu. Tasarımda gövde üç bölümden oluşuyordu. Alt, orta ve üst bölümler. Alt bölüm vakum motoru ve kompresör için ayrıldı. Orta bölümde ise sızdırmaz havuzumuz vardı ve kalıp onun üzerine yerleşecekti. Üst bölümde ise ısıtıcımız bulunuyordu. Termoplastik burada ısıtılacaktı. Pnömatik pistonlar orta ve üst bölge arasındaki geçişi sağlayacaktı. Sızdırmaz havuzun hemen dışında dört adet mil vardı ve pistonlar bu yolu kullanarak malzemeyi taşıyacaktı. Tüm bunlar bir araya geldiğinde tasarımımız ortaya çıkmış oldu. Gövde için çelik profiller kaynatılarak iskelet oluşturuldu. üç adet sac levha gövdeye kaynatılarak bölümlere ayrılmış oldu. Sızdırmaz havuz beş milimetre kalınlığında sac levha kesilip kaynatılarak kapalı bir kutu oluşturuldu. Üzerine delikler açıldı. Bir delik de alt kısmına açıldı.
Isıtıcı sistem beş saç levha kaynatılarak yapıldı. İçerisinde de demirden profillerle desteklendi. Cıvatalı bağlantılarla rezistans içine yerleştirildi. Elektrik bağlantıları yapıldı ve panoya kontrol ünitesi kuruldu. Pnömatik pistonlar satın alındı. Pistonların ucuna on milimetrelik mafsallar eklendi. Pistonların hareketinin ortak olması için tek bobin valf alındı. Vakum ihtiyacını karşılayacak Valeo V E yüz on beş N vakum motoru alındı. Sızdırmaz havuzun altındaki delik ile motor arasındaki bağlantı bir hortumla sağlandı. Pistonlar için Osko elli litre yağlı kompresör alındı. Pistonların montajı ve pistondan tutucuya hareketi sağlaması için gerekli parçalar C N C tezgahlarda işlendi. Montaj için gerekli cıvata ve somunlar alındı. İlk önce makinenin kenarındaki kollar söküldü ve kesildi. Daha sonra kesilen kollar tasarıma uygun olarak kaynatıldı. Tutucu piston bağlantı parçaları kaynatıldı. Miller ve pistonlar makineye eklendi. Kompresör valfe hortumlar yardımı ile bağlandı. Böylece makine hazır hale geldi. Piston bağlantı elemanlarını yapmak için bin beş yüz elli T L harcandı. Üst kısımdaki sac için lazer kesim yapıldı ve dört yüz seksen T L harcandı. Vakum pompası ve kompresör internetten temin edildi. Pnömatik piston ve tek bobin valf tedarikçi firmadan temin edildi. Toplamda altı yüz T L harcandı. Cıvata ve somun alındı. Kalıp alındı. Projemizde yapmış olduğumuz makine ile üç boyutlu tasarım yapmayı, termoformingde kullanılan plastikleri ve prosesin, prosesin nasıl işlediğini öğrenmiş olduk. Projeyi hayata geçirmek için yapılan fiyat araştırmalarıyla piyasadan daha uyguna bir makine yapabileceğimizi fark ettik. Üretilen makine Düzce Üniversitesi'nde eğitim amaçlı kullanılacaktır.